Merhabalar. Tüm sporcularımızın müsabakalarda kullanması için dişlik temin etmelerini sağlamıştık. Bu dişliklerin yapım aşamasında anlatmama rağmen çocuklarımız küçük olduğu için hata da yapsınlar istemiyorum. Bunu uygulamalı göstermek istedim. Hızlı şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Bir kaynar suyumuz, bir soğuk suyumuz olacak. Kaynar suyumuza ilk önce dişliğimizi atıyoruz. Bir 10-15 saniye bekledikten sonra hızlı şekilde kaynar sudan alıp soğuk suya batırdıktan sonra sporcumuz dişliği ağzına takıyor ve elimle gösterdiğim gibi ezerek bir anlamda damağının şeklini almasını sağlıyor. Bu aşamada, yani ilk aşamada dişliği ısırmıyoruz. Sadece ellerimizle aşağıdan yukarıya ve damağımızın üst bölümüne baskı yaparak şekil vermeye çalışıyoruz ve bu şekilde bir süre kalıyor. Daha sonra ikinci aşamada yine dişliğimizi kaynar suya koyuyoruz. Bir 10 saniye kalmasını sağlıyoruz. Şimdi bu aşamada dişliğimizi ısıracağız. Tekrar soğuk suya koyuyoruz. Artık dişlerimizin de şeklini almasını istiyoruz. Bu aşamada ısırarak, yani hem yukarıdan baskıyla hem de alt dişlerimize baskı yaparak dişlerimizi ısırıyoruz ve bir süre bu şekilde ağzımızda kalmasını sağlıyoruz. Bir de dikkat etmeniz gereken, dediğim gibi herkesin damak yapısı aynı değil. Ben dişliğimin arka kısmını kestim mesela. Hiçbir mahsur yok. Dişliğini çocuk taktıktan sonra öğürebilir. Çünkü dediğim gibi damak yapısı aynı olmadığı için uzun gelebilir. Şu arka kısmından kesmenizde hiçbir mahsur yok. Bundan sonra antrenmanlarda bunu kullanacak. Dikkatli yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tekrar tekrar yapılabilen bir işlem değil ve maalesef ki silikon olduğu için bir sonraki aşamada çöp olabilir. O yüzden özellikle cam kap tercih etmenizi ya da porselen kap tercih etmenizi rica ediyorum. Plastik kaplara yapışıyor. Herkese kolaylıklar diliyorum.